Merhaba arkadaşlar, ben Sema. Dersimiz Türkçe, konumuz çekim ekleri. Çekim eki deyince şunu bilmeniz gerekiyor. Sözcüğün yapısında herhangi bir değişiklik yapmıyor. Sadece sözcüklerin cümle içerisindeki kullanımlarını ne yapar? Sağlar çekim ekleri. Çekim ekleri deyince çekim eklerini iki gruba ayırıyoruz. İsim çekim ekleri ve fiil çekim ekleri olmak üzere. İsim çekim eklerimiz hal durum ekleri, yani i, e, d, den. İyelik ekleri var, aitlik eklerimiz, ilgi eklerimiz var. İlgi eklerini ilgi zamiriyle karıştırmamak gerekiyor. Çokluk ekimiz var, lar, ler. Bunu da üçüncü çoğul kişi ekiyle karıştırmamamız gerekiyor. Vasıta ekimiz var, ile edatı kökenli olan bir ekimizdir. Ek eylem, soru eklerimiz var. Bunlar da fiille ortak olan çekim eklerimizdir. Bir de eşitlik ekimiz var. Fiil çekim eklerine bakacak olursak kip ekleri var, kişi ekleri var. Yine ek eylem ve soru ekleri vardır. Kip eklerini zaten iki grupta değerlendireceğiz. Haber kipleri, dilek kipleri. Haber kipleri ve dilek kipleri, kişi ekleri, ek eylem. Bunları fiiller konusunda daha detaylı bir şekilde işleyeceğiz. İlk olarak isim çekim ekleri. Hal durum eklerimiz. Yalın halimiz vardır. Yalın hal denildiği zaman işte aklınıza herhangi bir ek almamış isim şeklinde gelmesin. Yalın hal denilince i, e, d, den. Bu eklerden herhangi birinin gelmemiş olması gerekiyor. Sanatçılar mesela sanattan sanatçı olmuş. Daha sonra şurada lar çokluk ekini getirdik. Bu sözcük yalın hal midir? Yalın haldir. İşte çağlarının. Şimdi lar var. Onun çağları. İyelik var. Sonra ın. Burada ilgi ekimiz var. Tanığıdır. Çağlarının tanığıdır. Şurada da ne var? İyelik ekimiz var. Yani i, e, d, den. Bunlardan herhangi biri yok. Yani bu üç sözcük de burada nedir? Yalın haldedir. İsmin belirtme hali ekimiz var. I, I, U, Ü. Bunda dikkat etmeniz gereken nokta şu: iyelik ekiyle karıştırmayacaksınız. Üçüncü tekil iyelik ekiyle. O kitabı diyebiliyorsam buradaki ı ne olur? Belirtme hali eki olur. Onun kitabı olsaydı o zaman iyelik eki olarak alırdık. İsmin yönelme yaklaşma hali ekimiz vardır. E, A. O kitabı mesela şuradaki A gibi. İsmin bulunma hali ekimiz da, de, ta, te şeklindedir. Ses olayına uğrayabiliyor. Kitap, ta gibi. Ayrılma çıkma hali ekimiz var. Dan, den, tan, ten şeklinde. O kitap, tan gibi.
Şurada bazı notlar verdim size. İşte haleki D, da ile bağlaç olan D, da karıştırılmamalı. Haleki D, da bu nasıl yazılır? Bitişik yazılır çünkü ektir. Bağlaç olan D, da ayrı yazılır. T, T biçimi yoktur. Ama haleki D, da'nın T, T biçimi vardı. Eve kuş aldık. Ben burada da'yı çıkardığım zaman anlam bozulmadı. Bundan dolayı buradaki nedir? Bağlaçtır. Çocuğun aklı kuş kaldı. Ne oldu? Sözcüğün anlamı, cümlenin anlamı gitti. O zaman ben bunu nasıl yazarım? Bitişik yazarım. Buradaki hal durum ekidir. Yine D, da, dan, den ekleri yapım eki olarak da kullanılabilir. Bunu da karıştırmamanız gerekiyor. Bu eki alan sözcük eğer sıfat görevini üstlenmişse o zaman ne olur bu? Yapım ekidir. Eğer sıfat değilse çekim eki olarak alabiliriz. Nasıl insan? Sıradan. Sıradan. Burada dan nedir? Yapım eki. Nasıl sebep? Sudan. Su, sudan olmuş burada. Yine burada ne olarak kullanılmış? Yapım eki olarak kullanılmış. Nasıl özne? Sözde. Sözden, sözlü olmuş. Burada yapım ekidir. Nasıl çocuk? Gözde. Gözden, gözde olmuş. Buradaki de yine ne yaptı sözcüğü? Sıfat yaptığı için direktmen biz bunu yapım eki olarak alırız. Yani çekim eki değildir. Yine dan den ekini biz tamlayan eki yerine de ne yaparız? Kullanabiliriz. Ama bu istenildiği zaman, yani oradaki tamlayan eki yerine kullanıldığı zaman bir böyle seçmece olması gerekiyor. Birden fazla seçenek olacak. Orada sana böyle seçenek sunması gerekecek. Mesela çocuklardan bazısı ya da çocukların bazısı. Aşağıdakilerden hangisi ya da aşağıdakilerin hangisi gibi. Burada ne yaptık? Tamlayan eki yerine kullandık. Şimdi geldik ilgi eklerimize, bir diğer adıyla tamlayan eklerimize. In, in, un, ün. Birinci tekil ve birinci çoğulda im olur. Genelde en çok düştüğünüz hatalardan biri budur. Şuradaki mesela benimdeki im, senindeki in, onundaki un, bizimdeki im, sizindeki in, onlarındaki ın. Ne yapıyor? Getiriyor, bunun altını çiziyor ve iyelik ekidir diyor. Size evet doğru diyorsunuz. Hayır, yanlış. İyelik ekleri hiçbir zaman kişi zamirlerine gelmez. Kişi zamirlerine gelen nedir? İlgi ekleridir. Yani bunlar iyelik değil, ilgi ekidir. Bunu mutlaka bilin.
Ya da öğrencinin, şuradaki inde ne olur? İlgi eki olur. Şimdi geldik iyelik eklerine. Diğer adıyla işte tamlanan da zaten ne yapıyor? İyelik ekini alıyor. İşte I, I, U, Ü şeklinde. Tabii bu üçüncü tekil iyelik eklerimiz. Hani ne yaparım? İşte masam, masan, masası, masamız, masanız, masaları. Ben bunların iyelik eki olduğunu nasıl anlarım? Sözcüklerin başına. Benim masam, senin masan, onun masası, bizim masamız, sizin masanız, onların masaları. Bu şekilde yaparım. Yani ilgi eki alan şu kişi zamirleri ne yaparım? İsmin başına getiririm ve o şekilde anlarım. Yani aitliği bildirmesi gerekiyor. Benim masamdaki M, senin masandaki N, onun masasındaki I. Bu ne olur? Direktmen iyelik eki olur. Tekrar söylüyorum. Şuradaki ilgi, buradaki iyeliktir. Bunu karıştırmamak gerekiyor. Yine üçüncü tekil iyelik eki ile belirtme hali eki karıştırılmamalı demiştik. Sözcüğün başına o gelirse zaten hal eki, onun gelirse iyelik eki olarak ne yaparız? Alırız. Evi bizimkinden daha geniş. O evi bizimkinden daha geniş. Cümlenin anlamı ne oldu? Bozuldu. Onun evi bizimkinden daha geniş dersem cümlenin anlamında herhangi bir bozulma olmuyor. Çünkü buradaki i aitlik bildiriyor. Aitlik bildirdiği için bu ek ne olur? İyelik eki olur. Evi almayı düşünüyorum. Onun evi almayı düşünüyorum oldu mu? Olmadı. O evi almayı düşünüyorum dersem cümlenin anlamında bir bozulma, bir değişme olmadı. O zaman buradaki i'ye ben ne diyeceğim? Belirtme hali eki diyeceğim. Şimdi geldik çokluk ekine. Lar, ler. İsimleri ne yapar? Direktmen çoğul yapar. Birden fazla olduğunu belirtir. Savaşmak için düşünceler etkilidir. Birden fazla düşünceden ne yapıyor burada? Bahsediyor. Yani burada ismi direktmen ne yaptı? Çoğul yaptı. Çocuk ateşler içinde yanıyor. Burada anlamsal olarak baktığımız zaman nasıl bir anlam kazandırmış? Abartma. Çünkü bir çocuk gerçekte ateşler içinde yanamaz. Oğuzlar ve Hunlar Asya kökenlidir. Oğuzlar ve Hunlar. Burada direktmen ne bildiriyor? Aile, soy. Bizde Yunuslar, Mevlanalar ölmez. Yani Yunus gibiler, Mevlana gibiler. Yani burada nasıl bir anlam kattı? Benzerleri.
Şimdi larler ekini üçüncü çoğul kişi eki ile kesinlikle karıştırmıyorsunuz. Çokluk ekini hangi başlıkta anlatıyoruz şu an? İsim çekim eklerinde. Yani bu şu demek oluyor. Bu ek isme gelir. Fiile gelen kişi ekidir. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Adamlar akşam üzeri yüklerini boşalttılar. Adammak diyemiyorum. Buradakiler nedir? İsim. İsim olduğu için ben buna ne derim? Çokluk eki. Boşaltmak. Makmek aldı, mastar ekini aldı. O zaman bu nedir? Fiildir. Fiil olduğu için buradakiler ne olur? Üçüncü çoğul kişi eki olur. Onlar boşalttı. Üçüncü çoğul kişi eki. Şimdi geldik vasıta ekine. Vasıta eki ile edatı kökenlidir. İle, ila. Başındaki i zamanla düşüyor. L, la kalıyor. Genel olarak işte araç, vasıta, birliktelik, durum gibi anlamlar ne yapıyor? Kazandırıyor. Şimdi örneklerde bunları tespit edelim. Renkli kalemlerle duvarı boyamış. Renkli kalemler ile. L'miz burada. Burada nasıl bir anlam katmış? Araç. Trenle tüm Anadolu'yu dolaştık. Tren ile. Buradaki ileye baktığımız zaman tren nedir? Bir vasıtadır. Vasıta anlamı katmış. <clears throat> Haftaya babamla balığa gideceğiz. Babamla birlikte. Yani burada birliktelik anlamı katmış. Tilki yanımdan hızla geçti. Nasıl geçti? Hızla. Buradaki la nasıl bir anlam katmış? Durum. Şimdi geldik eşitlik ekimize. C, C. Şimdi eşitlik eki böyle bakımından, yönüyle, benzerlik, işte göre, zaman, durum gibi çeşitli anlamlar ne yapıyor? Eklendiği sözcüğe kazandırıyor. O bizden yaşça daha büyük. Yani yaş bakımından. Bazen çocuk gibi davranıyor. Şimdi burada çocuk gibi çocukça olması gerekiyordu aslında. Çocukça davranıyor. Yani gibi anlamı katmış. Bence bu yaptığın hiç doğru değil. Bence yani bana göre. Bilgece cevap verdi. Nasıl cevap verdi? Bilgece. Burada durum anlamı kazandırmış. Şimdi geldik ek eyleme. Yani diğer adıyla ek fiil.
İdi, imiş, ise, idir. Bunlar bizim nelerimiz? Ek eylemlerimizdir. Şimdi ek eylemde şunu bileceksiniz. İki tane görevi var. Birinci görevi isim veya isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapar. İkinci görevi fiillere gelerek fiilleri birleşik zamanlı yapar. Ama istisnalarımız vardır. Şimdi ek eylemde biz ise ile isimleri yüklem yapmayız. Bunu daha detaylı bir şekilde fiillerde göreceksiniz. Bu aralar oldukça iyiyimdir ya da ben iyiyim. Benim iyiyim diyemiyorum. Ben iyiyim dedim. Sözcüğün başına ben geldiği için buradaki im nedir? Kişi ekidir. Yani burada kişi eki ek eylem yerine kullanıldı. Bu karşınıza sıkça çıkar. Hava bugün güzeldi. Güzelmek diyemiyorum. Hani güzel sözcüğü isim olduğu için tek başına yüklem yapamayız. Yüklem olarak kullanamayız. Şurada di'yi getirdik. Direktmen yüklem yaptık. O çalışkan bir öğrencidir. İdir çoğu zaman düşebiliyor. Bunu da gözden kaçırmıyorsunuz. Nasıl öğrenci? Çalışkan bir öğrenci. Şimdi soru eki. Zaten bunu bilmeyeniniz yok. İşte bu kitap güzel mi? Güzel isim. İsimden sonra biz ne yaptık burada? Soru ekini getirebildik. Yani daha doğrusu soru edatını getirebildik. Evet, şimdi fiil çekim ekleri ile devam edelim. İlk olarak kip ekleri. Yine videonun başında da söylediğim gibi bunu detaylı bir şekilde fiillerde göreceksiniz. Şimdi kip eklerini iki gruba ayırıyoruz. Haber kipleri, bir de dilek kipleri. Haber kiplerinde zaman anlamı vardır. Bunlar zaman anlamı taşır. İşte ilk olarak görülen ya da bilinen geçmiş zaman. D, di, du, dü, t, ti, tu, tü şeklinde gider. Hani nedir? Siz daha çok böyle o olaya şahit olursunuz. Geçmişte yaşanmış bir olaya. Ne yaparsınız? O cümleyi kullanırken böyle dı'dan yararlanırsınız. Mesela işte konuş, tu gibi. Duyulan, öğrenilen geçmiş zaman. Siz bu olaya şahit olmuyorsunuz ya direktmen başkasının ağzından duyuyorsunuz. Böyle bir belirsizlik söz konusudur. O zaman mış, miş, muş, müş. Bu kip ekinden yararlanırsınız. İşte uçmaktan uçmuş gibi.
Şimdiki zaman ekimiz yor, çok yaygın olmasa da makta, mekte de söz konusudur. İşte şu anda yapılan bir işi bildirir, okuyor, okumakta gibi. Gelecek zaman ekimiz acak, ecek. Hani bir işin yapılacağını bildirir, çözeceksin gibi. Geniş zaman bir işin böyle sürekli devam ettiğini bildirir. İşte r ya da ır, ir, ur, ür, ar, er şeklinde gider. İşte yapar gibi. Dilek kiplerimiz ya onlara bakalım şimdi. Bunlarda bir zaman anlamı söz konusu değildir. İşte dilek şart ya da dilek koşul kipimiz S, sa. Bunu daha çok istek kipiyle karıştırıyorsunuz. İstek kipiyle karışmaması gerekiyor. İstek kipimiz E, A'dır. Tekrar söylüyorum. Dilek şart S, sa, istek kipi E, A. Koşsam gibi. Şimdi göreyim dersem ya da görelim. Biz görelim. Birinci çoğulda eli ek şekline dönüşebiliyor. Bunu da gözden kaçırmayacaksınız. Şuradaki e, şuradaki eli gibi. Gereklilik kipimiz meli, malıdır. İşte yürümelisin gibi. Emir kipi, bunda herhangi bir ek söz konusu değildir. Birinci tekil ve birinci çoğulda zaten kendimize emir veremediğimiz için hani ne yaparız? İkinci tekil, üçüncü tekil ya da ikinci çoğul, üçüncü çoğullarda kullanabiliriz. İşte oku, sen oku, o okusun gibi. Şimdi geldik fiilde kişi. Sözcüğün başına ben, sen, o, biz, siz, onlar gelmeli. Eğer sözcüğün başına benim, senin, onun, bizim, sizin, onların gelirse iyelik olur. Ama sözcüğün başına ben, sen, o, biz, siz, onlar gelirse bu da ne olur? Şahıs eki olur. Ve şahıs ekleri zaten direktmen fiil çekim ekinde verdiğimize göre fiillere gelir. Ama istisnamız söz konusuydu. Eğer isme gelirse, ismi yüklem yaparsa o zaman ek eylem yerine kullanılmış oluyordu. İşte ben geldim, birinci tekil, sen geldin, ikinci tekil, o geldi, üçüncü tekil. Biz geldik, işte birinci çoğul, siz geldiniz, ikinci çoğul, onlar geldiler, üçüncü çoğul. Bunu çokluk ekiyle karıştırmıyorsunuz. Tekrardan hatırlatalım.
Şimdi geldik ek eyleme. Ek eylem ortaktı zaten. İdi, imiş, ise, idir. İdi, hikaye, imiş, rivayet, ise, şart, idir, geniş zaman. Şimdi biz bunlarla ne yaparız? Bu üçüyle hikaye, rivayet, şartla birleşik zamanlı yaparız fiilleri. Kip artı ek eylem olduğu zaman birleşik zamanlı oluyordu. Hani tek sadece kip eki varsa o zaman basit zamanlı, kip artı ek eylem olursa o zaman birleşik zamanlı olur. İdir hariç. İdirle birleşik zamanlı yapmayız. Okumalıymış. Meli var, mış var. Ben bunu nasıl açarım? Gerekliliğin rivayeti. Bu kip, bu ek eylem. Anlatsa idi. S şarttı, d hikayeydi. Nasıl açarım? Şartın hikayesi. Çalışmışsa. Mış var, sa var. Duyulan geçmiş zamanın şartı olur. Bu kiptir, bu ek eylemdir. Kitabı okudun mu? Okumak fiil burada. Burada mı var? Fiili direkt soru şekline dönüştürdük. Bugünkü parolamız ne olsun? Hayat. Kolay gelsin arkadaşlar.